İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabulünün 76. yıl dönümünde bu programı düzenliyoruz. İfade özgürlüğünün bir tezahürü olan seçme ve seçme hakkına, seçme ve seçilme hakkına yönelik olarak uygulanan kayyum politikalarına ilişkin belediye eş başkanlarımız değerlendirme yapacak. Ser du mijara bisekinin, mijara me ya yekem me yên li vir niha me guhdar dikin. Kamuoyunda mazbata krizi olarak adlandırılan olayla Abdullah Zeydan şahsında Van halkının iradesi yok sayılmaya çalışıldı.
Var. Bizler eğer bu tarihsel boyutu irdelemeden, konuşmadan sadece bugüne özgü değerlendirmeler yaparsak eksik kalacağımızı düşünüyoruz. Elbette Kürt sorunuyla ilgili daha geniş ve çözümüyle ilgili, demokratik çözümüyle ilgili değerlendirmeleri sevgili vekilimiz yapacak, değerli Ömer Faruk Gergerlioğlu. O konuya çok girmeden fakat bugünü daha iyi anlama adına biraz tarihe de bakmak lazım. Aslında tarihi akış içerisinde bütün meselenin Kürt halkının varlığının inkarı olduğu, özellikle Osmanlı'nın son döneminde başlayan ve Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte hayata geçen, özellikle İttihatçıların ideolojisiyle yeni bir millet tanımıyla, yeni bir ulus tanımıyla ve hepimizin bildiği yeni bir Türklük tanımıyla Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte inkar edilen, imha edilmeye çalışılan ve asimilasyona uğrayan bir Kürt halkının varlığından bahsediyoruz. Süreci sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Cumhuriyet'in kuruluşundan önce özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra işte 1918-20'lerde başlatılan mücadeleyle birlikte aslında yeni kurulacak devletin işte İslam kardeşliği temelinde de aslında Türklerin ve Kürtlerin ortak devleti olacağı ve bu yönüyle bütün çalışmaların yürütüldüğünü az çok herkes biliyor. Bu itibarla Kürtlerin de Türkler gibi kendi dillerini, kendi kimliklerini, kendi kültürlerini, kendi inançlarını yaşayabileceği ortak bir cumhuriyet ve ortak bir devlet taahhüdü vardı, vaadi vardı. Bu yönlü işte Mustafa Kemal'in Kürt, o dönemin Kürt önderlerine, Kürt Liderlerine gönderdiği mektuplar halen Osmanlı arşivinde, devletin kayıtlarında durmaktadır. Ve yine o dönem gazetelere verdiği mülakatlar da ortadadır. Sadece orada Kürtlere vaat edilen bir durum yok. Aslında Kürtlerle birlikte farklı inanç gruplarına da, diğer kimliklerine de ve en çok da muhafazakar dindarlara da bu boyutuyla verilen sözler vardı. Fakat işte 1920 Meclisi bunun en bariz örneklerinden biridir. Orada işte hem Kürdistan'dan hem Lazistan'dan kürsüye davet edilen milletvekillerinin ait oldukları coğrafya ismiyle kürsüye davet edilmeleri ve bununla birlikte yine tüm kimliklere, kültürlere saygılı bir şekilde kucak açan 1921 Anayasası da aslında bu temelle hayata geçirilmişti. Fakat işte 1923 Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte ve 1924 Anayasası'yla birlikte yeni bir millet tanımı, işte bütün kimlikleri Türk ulusu altında toplayan bir anlayışla farklı kimlikleri başta Kürtler olmak üzere asimile etme ve imha etme süreçleri başlatıldı. Ve bunları daha çok Kürtler üzerinden yaptılar. Çünkü şunu çok iyi biliyorlardı. Eğer Kürtleri imha ve asimilasyona tabi tutarlarsa, bunu başarabilirlerse zaten öbür kimlikleri haliyle bastırabilirler, asimile edebilirler. Dolayısıyla aslında bugün 100 yıldır Kürtlerin yürüttüğü bu kimlik, onur, kültür mücadelesi aynı zamanda diğer kimliklerin de farklı kültürlerin ve inançların da haklarını koruma mücadelesidir. Bu boyutuyla işte bu inkar ve asimilasyon politikaları 1924 Anayasası ve sonraki gelişmeleri az çok biliyoruz. İşte Kürtlerin bunu kabul etmemesi, işte 1925'te başlayan Şeyh Said isyanıyla birlikte hayata geçirilen, o bahane edilerek hayata geçirilen Şark Islahat Planı, yani onların o dönem tariflendirdiği işte o Kürt kentleri, Şark kentlerinde belki işte son OHAL dönemine kadar devam eden Şark Islahat Planı'nın o sıkı yönetim anlayışının, düzeninin bugüne kadar gelmesi ve onunla birlikte umumi müfettişlik meselesi, işte son yıllarda, 90'lı yıllarda olağanüstü hal bölge sıkı yönetim rejimi ve işte sonrasında da işte 2015'te çöktürme planıyla başlayan yeni olağanüstü hal dönemi. Yani aralıksız aslında süren 100 yıllık bir olağanüstü sıkı yönetim dönemi ve bu 100 yıllık pratiğin temelinde de yatan Kürt halkının inkar ve asimilasyon politikaları.
Tê vê wateyê ku mafê me yê ziman ji destê me hatiye girtin û divê em her Kurdekî vî ji xwe re bikin hinceta têkoşîna ziman û wisa di jiyana xwe ya rojane û hemû kar û barê xwe de wisa tev bigerin. Bi rastî Abdullah Başkan dilê wî sax be, ji dîrokê heta niha nirxand, berfireh jî nirxand. Rastiya qeyûman çi ye, çima îro dewlet serî li qeyûma dide? Bi awayekî berfireh ji dîrokê heta niha girte dest. Helbet em vî bêjin îro tayînkirina qeyûma ji tecrîta girankirî ne qut e. Yani îro em ê têkevine hefta mafê mirovan, lê ev heye li Tirkiyê mafê mirovan desteserkirina wî yekemîn li Girava İmralî dest pê dike. Yani dewlet tiştekî ku dixwaze bike rejîm, bixwaze ji xwe re mayînde bihêle yekemîn bi İmralî dest pê dike.
Bunu tüm Türkiye toplumu bilmeden bu meseleyi çözemeyiz arkadaşlar. Bunu Türkler bilmeden, hissetmeden, çözmek istemeden bu işi çözemeyiz. Sadece Kürtlerin sorunu değildir bu iş. Kürt meselesi, iyi, Kürtler ilgilensin. Öyle şey mi olur? Hepimizin sorununu birlikte çözmek zorundayız arkadaşlar. Ben sizin ne hissettiğinizi anlamazsam nasıl çözebilirim bu sorunu? Ben anlamaya çalışıyorum, hissetmeye çalışıyorum ne yaşadığınızı ve neler yaşamamanız gerektiğini ve bu konuda da Türkiye toplumuna örnek olmaya çalışıyorum. Türklere örnek olmaya çalışıyorum. Arkadaş, bak Kürt meselesine duyarsız kalırsan yarın öbür gün sen de bu bedeli ödersin. Bir asker cenazesi olarak oğlun gelir evine, döner. Kimse istemiyor bunu. Hiç kimse istemiyor. Ne Kürt evlatlarının cenazesi gelsin, ne Türk evlatlarının cenazesi gelsin. O halde hep birlikte bu meseleyi gelin halledelim. Başka yolu yok, kaçarı yok. Bu böyle. Şimdi Kürt meselesinin birçok bölümü var. İşte Kürt kimliği, Kürt kültürü, Kürdistan gerçeği ve benzeri ama hepsinin arasında birisi çok dikkat çekiyor. Çok önemli. Bu işin en başlangıcı neredeyse o. Kürtçe konuşma meselesi. Bir insanın ana dilinin konuşmasının engellenmesi kabul edilecek bir hadise değil ve Türkiye'de bu yıllardır yapıldı. Büyük mücadeleler sergilendi. Bir dönem hadi işte Turgut Özal döneminde işte TRT 6 kurulsun, bir takım Türkçe'ye özgürlükler tanınsın dendiğinde bile kıyamet koparan Türk milliyetçileri vardı, hatırlıyorum. Memleket bölünecek, yıkılacak, olur mu? Ya memleketin sahibi sen misin kardeşim?
Bu memlekette, bu topraklarda 20-25 milyon en az Kürt yaşıyor. Onların dilinin konuşulması seni niye rahatsız ediyor? Ülkede bir adım atılmış. Hep beraber destekleyelim. Daha fazlası atılsın. En adili atılsın yahu. En adili atılsın. Bu topraklarda niye birbirimizden rahatsız olalım? Kardeşçe yaşayalım, eşit, adil bir şekilde. Bunu başaramayacak bir yer mi burası? Binlerce yıldır büyük medeniyetlere beşiklik etmiş bir yer ya. Mikrofon kesildi. Ya, ne oluyor başka? Neyse, konuşmaya devam ettik. Yani insanlar Jin Jiyan Azadi dedikleri zaman niye sesleri kesiliyor dedim. O anda benim sesim kesildi. Sen ne var bunda? Bu kelimelerde ne var? Biz işte tam da Kürt meselesi budur dedik. Bir Türk Kürt'ün hakkına, hukukuna sahip çıkıp onu dillendirmeye, hissetmeye çalışıp Kürtçe konuştuğu zaman bir mevkide olan bir Kürt o Kürtçeyi kesiyorsa arkadaşlar o ülkede ağır bir Kürt sorunu var.